Öncelikle tebrik ediyorum. Ratel Medya yine harika bir etkinliğe ev sahipliği yaptı ama şöyle başlayalım mı? 2024 yılı Ratel Medya için nasıl geçti?
Valla 2024 yılı aslında bizim için çok güzel hedeflerle başlamıştı. Çok güzel hedeflerle de devam etti. Tahmin ediyorum ki bu senenin en büyük organizasyonlarından, bu yılın en büyük organizasyonlarından bir tanesi olacak. Yine Ratel Medya olarak partner ortağımız Luna Medya ile beraber güzel bir işe imza atıyoruz. Bu sene ikincisi düzenleniyor. Kariyer ve inovasyon etkinlikleri kapsamında. Çok büyük bir emek var, çok büyük bir başarı var gerçekten. Çok büyük bir ekip var bu işin arkasında. 2025 yılına girmemize çok az bir zaman kaldı. Buradan da herkesin yeni yılını buradan kutlamış olalım. Güzel projeler yapacağız, güzel işler yapacağız. Gelecek bizim diye, gelecek teknolojide, gelecek inovasyonda temasıyla biz bu organizasyonda yola çıktık aslında. Yine söylüyoruz her zaman için gelecek inovasyonda. Bu anlamda biz de elimizden geldiği kadar inovasyona, Ar-Ge'ye, organizasyonlarımıza, etkinliklerimize, yapımlarımızda, diğer projelerimizde geniş bir yer vermeye çalışıyoruz. Teknolojiyi yakından takip etmeye çalışıyoruz. Etkinliklerimize, markalarımıza gerçekten yüksek oranda katkı sağlayacak bir içerik oluşturmaya çalışıyoruz. Bu gece de bu etkinliklerden bir tanesi gerçekleşiyor. Bu arada sen de aramıza tekrar hoş geldin. Uzun bir aradır yok, uzun bir süredir yoktun. Yoğundun sen de, çok yoğunsun. Güzel bir kafe açtın. Hayırlı olsun diliyorum. Gelemedik ama
Bekliyorum en kısa sürede.
en kısa zamanda ziyaretine de mutlaka geleceğiz. Güzel işlere yapmaya devam edeceğiz.
Peki şu ana kadar nasıl geçiyor ödül töreni? Büyük coşku var yine. Herkesin yüzü gülüyor.
Ya biz dediğimiz gibi organizasyonları yaparken bir plan doğrultusunda gerçekleştiriyoruz gerçekten. Daha Kırmızı Halı otele giriş anından itibaren başlayıp otelden ayrılış anına kadar misafirlerimizin, geceye katılan katılımcılarımızın, ödül alan her bir markamızın son ana kadar buradan maksimum keyfi alarak ayrılmasını istiyoruz. Bu anlamda da akışımızı çok iyi organize ediyoruz. Herhangi bir aksaklık olmadan sahneye çıksın istiyoruz bütün ekip, bütün katılımcılar, bütün ödüllü markalarımız. Bunu da güzel bir akış içerisinde yaptığımızda insanlar da keyif alıyor ister istemez. Yine katılımcı markalarımızın kalitesi çok yüksek bu anlamda. Türkiye'nin dört bir yanından önemli markalar geldi. Özellikle inovasyon alanında kendi alanında fark yaratan markalar geldi. Bu anlamda tekrar buradan da sizin aracılığınızla hepsine çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Son soru şu. Bırakmıyorum hemen. 2025 hedefleriniz ne? Ratel Medya'yı daha sık duyacağız gibi sanki.
Şöyle, 2025 yılı için biz Türkiye'de yapılmamış birkaç zirve planlıyoruz işin açıkçası. Özellikle yine partner ortağımız Luna Medya ile bu anlamda çok ciddi çalışmalarımız var. 2025'te biraz daha konsepti değiştireceğiz. Biraz daha böyle işin içine gireceğiz ve katılımcı bütün markalarımızı biraz daha böyle işin içine katarak bir çalışma yapacağız. Herkesin yüksek oranda fayda sağlayacağı ve biraz da Türkiye'de yapılmamış bir iş yapmayı planlıyoruz. Yurt dışından da bu anlamda bizim için hadi beraber yapalım, hadi bir proje ortaklığı yapalım gibi talepler geliyor ama bizim amacımız burada bu işleri yapabilmek. Avrupa'yı, yurt dışında çok ciddi global firmaları Türkiye'ye getirip küresel bir zirve yapmak amacımız. Bunun çalışmalarını yapıyoruz.
Harika, tebrik ediyorum. Çok sağ olun efendim.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun.